Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu yakın zamanda hizmete açılacak olan Şahinbey Millet Kütüphanesini gençlerle birlikte gezdi.
Artık son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Eğer merak ediyorsanız, görmek istiyorsanız beraber geçip bakabiliriz.
Çok iyi olur. Hem de biz ziyaret etmiş oluruz.
E buyurun bakalım. Burası kütüphanemizin girişi. Buradan bir cihan numa salonumuz var. Gençler merak etti. Aldık geldik. Şimdi yukarıdan aşağı doğru tamamlayıp geliyoruz. Orada ne yazıyor? Yaradan Rabbinin adıyla oku. Şu katlar var ya, oralarda da ders çalışma alanlarımız var her katta. Burası üst kat ayrı bir salon. Burası çocuk kütüphanesi. Burası da böyle hem oturup böyle ağaçlık yeşil bir alan oluşturduk. Teneffüs edeceğiniz süreli yayınlar burada olacak. Akşam saat altıdan sonra bu kapıyı kapatacağız. Bu kısmını burası sabaha kadar yine açık olacak. Bireysel ve grup çalışma odalarımız var. Bu alanlarda da yine özel çalışmalar yapıyoruz. Görme engelli ve işitme engellilere burada ayrı mekanlar yaptık. Çalıştınız, yoruldunuz, burada çay kahve içebileceksiniz. Nasıl?
Çok güzel başkanım.
Her şey için teşekkür ederiz.
Biz size teşekkür ederiz. Ne demek?